Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. İşte elinin lezzetiyle hepimizin takdirini kazanmış olan şampiyonumuz Çiğdem Hanım. Nasılsınız efendim?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyiz. Gizem Hanım arzu ettiğine, daha doğrusu hepimizin arzu ettiğine ulaşabilseydi, şöyle 8 binlerle 9 binlerle başlasaydı daha iyi olurduk. Ne yazık ki kader kısmet. Önemli hadiseler bizim yarışmada. Ümit ediyorum ki onun yaşadığı terslikleri siz yaşamazsınız.
İnşallah.
Fakat fark etmişsinizdir, hafta finalinde bir elimizin ayarı azıcık bozulmuş gibi, değil mi?
Bakalım.
Sizin de karşınıza çıkacak bir iki tane. Başlıyorum.
Başlayalım.
Buyurun, dört harfli tek kelime şöyle sorulmuş. Toprağı işlemek için kullanılan ağaç saplı demir kazı aracı. Toprağı bununla işleriz, kazarız.
Çapa.
Çapadır o. 400 puan değerinde. Dört harflidir. Tek kelimedir. Zarf haliyle şu anlama gelir. Uzun süreden beri anlamında bir zarf. Onu uzun süreden beridir görmedim. Nokta noktadir görmedim.
Nedir, nicedir?
Nedir nedir? Ne yapacağız?
Nicedir, nice, nice, nice.
Nicedir, nice, nice.
<laughs>
Beş harfli tek kelime. Buyurun geliyor. Bir maymun türünün adıdır. Çirkin anlamında da kullanılır.
Geçmiş bölümlerden izledim bugün biraz şebek.
Şebek kesinlikle doğru cevap. Tebrik ederim. Beş harfli tek kelime işte şöyle sorulmuş. Gelsin bakalım. Konuşmacı platformu. Basit düşünün ne olur.
Kürsü.
Çok doğru. Bakın bu altı harfli kelimeyi de geçmiş bölümlerimizde buna benzer şekilde sormuştuk. Biraz daha kalıncaydı o soru. Bu daha da kısaltılmış, daha da sadeleştirilmiş hali. Buyurun. Akarsu uçurumu diye sorduk efendim. Bildiğiniz uçurum ama bir akarsu var üzerinde. O zaman o uçurum değildir.
Falez değil.
O bir
Şelale.
öyle midir? Bence de öyledir.
Şelaledir. Şelaledir.
İşte en korktuğum soru. Altı harfli tek kelime, bir müzik aletinin adı. Doğuya özgü, doğu müziğine özgü bir alet, vurmalı bir çalgı. Soru geri kalanları anlatacak. Daire veya def adıyla da bilinen vurmalı çalgının Mağrip ülkelerine özgü biçimidir.
Tambur olma ihtimali var mı?
Değil efendim, harf alalım mı?
Değil mi? O zaman harf alayım.
Ama yani fonetik olarak çok benzer o söylediğinize. Alın bir harf daha.
Bam. Bir harf daha alayım.
Çiğdem Hanım üzmeyin kendinizi. Alın bir harf daha.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha. Şimdi bir düşünelim bakın. Alalım.
Bir harf daha alayım.
Alalım. Hiç riske atmayalım.
Bendir.
Bendir onun ismi. 2600 oldu kasa. Lazım olan da buydu. 2 dakika 37 saniye var. Sürenizi güzel kullandınız. 7 harfli cevaplara ulaştınız. 3000 olacak. 3000'i geçeceğiz bu 7 harfli cevapla birlikte. 9400 puana doğru ilerliyoruz. Her şey yolunda. Buyurun. Genellikle sac üzerinde pişirilen iptidai börek.
Saç böreği değil.
Sac böreği de derler ona ama
Bizim memlekette bükme derler. O da sığmıyor oraya.
bükme biraz daha farklı. Bükmenin içine harici konulur malzemesi.
Saç üzerine iptidai ne demek ki?
İlkel. Yani çok çok detaylı değil.
Bir harf alayım o zaman ben. Gözleme.
Gözleme 600 puan değerinde. Tamam, tamam. Bir böcekcağızın adı 7 harflidir. Almanca kökenlidir işin ilginç tarafı. Buyurun. Bir tür hamam böceği.
Kakalak.
Çok güzel. 700 puan daha. 2 dakika 11 saniye ne demek? Geriye 6 tane soru kaldı. Siz toplam sürenizin yarısından daha fazlasına sahipsiniz demek. Biraz yavaşlayabiliriz. Harf almak yerine daha uzun düşünebiliriz. Bu zaten kolay bir soru efendim. Sebze, meyve, ağaç yetiştirilen yerler için kullanılır. Genel bir tabirdir. İki kelimedir.
Bağ bahçe.
Nedir efendim?
Bağ bahçe sığıyor mu?
8 harfli mi?
Bağ bahçe sığıyor.
Kesinlikle doğru. 8 harfli tek kelime mastarla bitmekte. Birçok anlamı var. 24 farklı anlamı var. Birinden yaklaştık.
Türkçe mi?
Türkçe. Buyurun. 24 farklı anlamından biri de bir alışkanlıktan vazgeçmek olan sözcük. Özellikle de kötü bir alışkanlıktan vazgeçmek, bırakmak.
Bırakmak.
Çok güzel. 2 dakikaya yakın süre var. 4 tanecik soru kaldı. 9000'in üzerine doğru yolculuk ediyoruz. Şunu da bir halledin. Geriye kalan son 3 tanesi zaten çocuk oyuncağı. Buyurun bakalım. Genellikle lavabo, klozet gibi seramik banyo malzemeleri için kullanılan Fransızca kökenli söz. Özellikle böyle büyük yapı marketlere falan girdiğinizde reyonda yazar. Nokta nokta ürünleri. Klozet, lavabo, o seramik ürünler. Alalım bir harf, hatırlayacaksınız kelimeyi.
Alalım.
Nokta nokta ürünleri.
Tamam tamam.
Bir tane daha alalım mı?
Alalım.
Alalım bir tane daha. Kötü yerden geldi yahu, iki harfte. İlk harfi gelse pat diye aklınıza gelir biliyor musunuz? Süreniz var ama.
Bu bittikten sonra 3 tane soru kalacak. Yeter o süre bize. Alın bir tane daha.
Çıkaramıyorum. Bir harf daha alayım.
Alın bir tane daha. İşte geldi.
Vitrifiye.
Vitrifiye 600 puan değerinde. Vitrifiye'de aldığınız 3 harfe rağmen hali hazırda 9000 puana ulaşabilecek durumdasınız. 1 dakika gibi de bir süremiz var. Buyurun. Gerisi daha kolay.
Kaç soru kaldı?
3 soru kaldı. Seyahat veya taşınma için hazırlanmak.
Toparlanmak değil.
Yapın onu 9 harfli.
Toplanmak. Toplanmak.
Toplanmak 900 puan değerinde. Tamam, tamam, gayet güzel. 10 harflidir. 2 kelimeden oluşur. Mastarla biter. Harf almadan da bilinebilir. 9000 güzel bir sonuç çünkü.
İki kelime mastarla bitiyor.
Buyurun. Süreniz var. Hemen harfe tutunmayalım. Şevk ve heyecanla dolarak coşmak. İki kelime. Şevk ve heyecanla dolarak coşmak.
İki kelime.
İki kelime. Mek.
Bir şey yapmak, bir şey olmak.
Bu bittikten sonra bir soru kalacak.
Şevk ve heyecanla dolarak coşmak.
Gerekir mi bir harf?
Gerekir çünkü
Alalım bir harf. Korkulu rüya görmeyelim. Kötü yerden geldi. Aslında çok da kötü değil. Çok belirleyici bir yerden geldi. 10 saniye kaldı. Bir tane daha ister miyiz?
bir tane daha harf alayım.
Bir tane daha istiyoruz. İşte bu lazımdı bize. İşte bu harf lazımdı bize.
Aşka gelmek.
Aşka gelmek 800 puan değerinde. 7800 yaptı kasayı. Belki 9000 olmayacak ama 8800 puan. Hadi gelsin. Burada harf almazsınız siz. İki kişinin birlikteliğini kutlamak için oluşturulan kortej.
Düğün alayı.
Nedir o?
Düğün alayı.
Ben bastım.
Aa, ben süreyi görmemiştim. <laughs>
8800 puan. Elinize sağlık efendim. Sizi bu haftanın şampiyonu yapacak mı bilmiyorum. Ama hani başlarken konuştuğumuz gibi ister kazanın ister kaybedin. Gayet güzel bir sonuç aldınız. Bir alkış daha.
Teşekkürler.